Sarılı. Niye çürümüyor? Et duruyor. Siz koyun bakalım bir koyunun etini, cesedini bakın. Kaç gün durur kokmadan? Londra'daki ceset şu anda var mı yok mu? Biraz güleyim dedim. <laughs> Hak etti yani. Hak etti. Var mı yok mu? Peki neyle izah edeceksin? Mumya yok. Belki dedim bilmiyorsun dedim sen arkadaşım. Karanlık ya, görmüyorum yani. Sen bilmiyorsan ben gözümle gördüm Londra'da duruyor. Bilmiyorsan dedim ansiklopediye bakarsın görürsün. Veya ben sana Google evliyası var dedim, girersin Firavun'un cesedi diye bakarsın Londra'da görürsün. Şu anda balçıkta yok, mumyada yok. Sebep var mı çürümemesi için? Adetullah kanun olarak, tabiat kanunları olarak etin çürümemesi için ne sebep gösterilebilir? <laughs> Ne haber? Dedim sebep göster. <laughs> Anladın? Ne çürümüyor? Neyle izah edeceksin? Netice var. İşte felsefenin oynattığı kafa ikidir. Dua sonuca sebep kabul etmez. Ama yağmur yağdırılıyor. Oluyor, düzeliyor. Adam psikolojisi düzeliyor. Ve bir de mucizeleri hiç kabul edemez. Realitesi var. Netice var. Mesela başka İstanbul fethedilecek diyor. Şöyle şöyle birisi diyor. Şöyle şöyle çıkacak diyor. Tamam. Nuh tufanından bahsediyor. Sebep yok. Nasıl der bir insan? Çünkü üniversite okumamış. Arkeolojik kazı yapmamış. Kazdı, kazdı, kazdı. Gece nasıl yapmışsa o Lut Gölü'nü kazdı, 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 daldı dibine. Dalgıçlarla bir sürü malzemeler aldı. Çıktı yukarıya, temizlendi. Ondan sonra Lut Gölü'nde şöyle olmuştur yazdı. Gitti dalgınç Cebeli Tarık Boğazı'nda, tamam mı? Tatlı suyla tuzlu suyun karışmadığını hemen yazdı. Şey yaptı, gördü. Merecel bahreni yeltekiyam beynehuma berzehun la yebgiyan. Sonra çıktı semaya. Semada oksijenin azaldığını gördü. Siz diyor kafiri şuna benziyor diyor. Sema yükseltilmiş boğazı sıkılan adama benzer gibi yese'du diye boğaz harfini kullanıyor. Boğaza sıkılmış anlatım içinde boğaz harfini kullanmış. Nerede bilecek yukarı çıktıkça oksijen azaldığını? Siz diyor semanın diyor sabit zannediyorsunuz. Oysa genişlendiriyoruz. Bu rokete mi bindi? Ya hele tam bunu da dedi. Dağların durduğunu zannediyorsunuz. Oysa yürüyor. Bu denilir mi ya? Şimdi benim babaanneme, dedeme ve köylüme desen manyak mısın ya, şu dağlar mı yürüyor? Tabii ya bunlar yürüyor. <laughs> Zavallı. Şimdi Müslüman kabul etmiyor ya. Bazı böyle softalar var. Dünyanın yuvarlaklığını kabul etmiyor ya. Anlıyor musun? Softa yani. E şimdi düşün yani. Bu nasıl diyebilir bir insan? Ya bu insan dolaşsa da böyle doğadan harikaları tespit edip kaydetse, yapmaya kalksa ömrü yetmez.
Hepinizden özür diliyorum bazı böyle tabirlerimden şey ama ya dayanamıyor insan ya. Yani bu kadar öküz olmaz yani. Öyle inkar edilmez. İnkarı da ben size öğreteyim. Ya Allah ben bu işte yokum. Kabul etmiyorum. Ha öyle de ya. Ne yapacaksın? Balçık yok. İstersen dedim İngiltere bilet al git. Ve diyorlardı bu Muhammed'in sözleri hiçbirisine benzemez. Onların dedikleri bu. Muhammed'in sözleri hiçbirisine benzemiyor. Onların dedikleri bu. Şimdikiler diyor ki o zaman masal vardı diyor. Masal kitaplarını çok karıştırırdı. Oradan alıntılar yaptı diyor. Kütüphaneye gitmiş yani. O adamlar anlamamış. 1400 sene sonra sen böyle bakarak buradan anladın. O zaman yaşadıkları yer küçük ve kimin elinde ne kitap vardıysa herkes tarafından biliniyordu. Bu çok önemli ha. Muarızlar diyor, kimin evinde ne kitap var biliniyordu. Peygamberimizin hayatının en detayı kayıtlıyken bakın bakalım o detaylarda sunilik var mı? Kimin bu kadar hayatı detaylı? Sunilik var mı? Yapmacık var mı? Bir insan yalanını hayatının her safhasına taşıyıp ölünceye kadar gizleyebilir mi? Yani suni mi, samimi mi? Hayatın en detayına kadar bunu gösterecek. Böyle bir şey olur mu? Bu detaylar arasında da çelişki ve tenakuz olmayacak. Ya o zaman öyle dedik ama biz değiştirmiyor muyuz? Ya geçen hafta verdiğimiz sözü söylediğimiz şeyi şimdi değiştiriyoruz. Haşa samimi olmamışsa bütün bunları niçin yapmış olsun? Peygamberimiz samimi değil diyelim haşa. Zengindi peygamber değilken. Hatice-i Kübra radıyallahu anha ile evliydi. Zengin bir tüccardı kadın. Ve Peygamberimiz Aleyhisselam 25 yaşındayken o 40 yaşındaydı. Onunla evlendi. Ve zengindi peygamber değilken. Peygamberlik 40 yaşında geldi. Varlığını verdi. Hatta Hatice-i Kübra radıyallahu anha iman etmekte durmamış. Bütün servetini onun davasına harcamış. Haşa, haşa, peygamber değilse, uyduruyorsa uydurduğu davaya kendisi bilmiyor mu uydurduğunu, yalan söylediğini? Servetini verir mi? Sen neyini verebiliyorsun ki inandığın davaya ki yalanına vereceksin? Soruyorum sana. İnandığın davana ne verebiliyorsun? İtikat ediyorsun, iman ediyorsun, veremiyorsun da. Yalan söylediğin, inanmadığın bir davaya servetini verir misin? Sonra diyorlar ki sinirleniyorsun ya.
Değil mi abim? Ben inandığım davaya neyimi verdim?
Niye vereceğim ki boşa gidiyor.
Peki inandığım, doğru bildiğim bir dava veremiyorum da. Ben uydurduğum yalana neyimi vereceğim, niye vereceğim, enayi miyim? Neticesinde tüm dünyalığını kaybetmek pahasına her şeyini vermedi mi? Canını, malını, her şeyini terk etmedi mi? Çıkmadı mı şehirden? Uydurduğu bir dava olsa çıkar mıydı, yapar mıydı? Adam Müslüman. Müslüman, şuurlu, meclise gidiyor, bakan ol bilmem ne yapıyor. Müslümanlığa yardım etmesi gerekirken cebine yardım ediyor. Anlıyor musunuz? Peygamberi hayal et. Ya benim gibi ben uyduruk bir insanım. Bak. Canım kardeşlerim, sevdiğim için söylüyorum. Başka bir şey düşünürseniz hakkımı helal etmem. Ben samimi söylüyorum. Samimiyim. Ben uyduruk bir Müslümanım. Uyduruğum, uyduruğum. Ben uyduruk bir Müslüman bunu yaparsam, ondan ders alırsam Muhammed'i hayal edin. Bak. Babamdan kalan, Özdem biliyor, binam vardı. Dedim 50 yaşıma geldim. Tamam. Bir şey anlatmak adına söylüyorum. Başka bir şey çekmeyeceksiniz. Dedim ya babamdan bir kalan 50 yaşından bir araba alayım dedim ya. Hizmette ne olacak yani? Alo gel beni derse götür. Mehmet gel beni derse götür. Bıktım ben de, tamam mı? Bana 2 günlüğüne ver, şuraya şehre programa gideceğim. Bana bir şey ver, Afyon'a gideceğim. Tamam mı Mehmet'im? Senin memleket. Bana fena, yani ömrümüz böyle geçti. Sende de çok aldım, hatırlıyor musun? Almadım adam kalmadı. Ulan dedim ya şu daireyi satayım, bir şey anlatacağım. Ben uyduruk bir Müslüman böyle olursa Muhammed'i hayal edeceksin şimdi. Yani onun turşunun suyunun suyu böyle olursa bu menbaı hayal edin. Sattım. Araba alacağım. Gece araba yok. Detayını anlatmayacağım. Kalktım. Murat Çetin binası var ya şu kurs. Çoğusun kaydırdım oraya. Araba yok. Niye almadım biliyor musun? Yasak. Nasıl yasak? Ya arkadaşlar ben imamlık yaparım Almanya'da. Babasını yıkarım. 3 gün taziye yaparım. Cesetlerini yıkarım. İmamlık yaparım. Nikahlarını kıyarım. Hediye bile almam. Para da bile almam. Tamam. Yani gene para alıyor diye herhalde derler, bilmiyorum. Derler diye. Maaşımı almam, helalımı almam. Helal, helal. Meşrumu almam. Hediyeyi almam. Cesedi yıkarım, para almam. 3 gün taziye yaparım, almam. Arabamı dairemi sattım, araba alamıyorum. Sebebi ne derler diye. Ya bu hizmette bu arabayı nerede buldun?